Açıldı mı? Kesin kazanamadım.
Kızım az dur. Açmaya çalışayım sayfayı. Fışkı ver, herkes aynı anda girecek buna.
Yok ben bakamayacağım ya. Ben yatıyorum ya.
İyi, Allah rahatlık versin.
Açıldı mı? Ha?
Tutma da uyku. Ha? Açıldı.
Yapamadım kesin, yapamadım. Kesin kazanamadım ben.
Bundan geliriz artık. Tebrik ederim avukat hanım. İstanbul kazanmışsın. Aferin sana. Aferin sana. Gel kendin bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Al kardeşim.
Birbirinize iyi bakın, tamam mı? Yengem?
Hakkını helal et anam.
Helal olsun. Allah'a emanet olun.
Abla. Bebiş iyi bak.
Yengesinin paşası. Oy kurban olsunlar. Dikkat edin, tamam mı? İyi bakın birbirinize. Allah'a emanet olun.
Osman baba. Hakkını helal et.
Helal olsun oğlum, helal olsun. Dikkat edin kendinize ha. Unutmayın bizi. Ha.
Olur mu öyle şey?
Abim. Ver elini öpeyim.
Önce Allah, sonra birbirimize emanetsiniz ha. Babacığım.
Güle güle oğlum. Oy kuzum. Yiğidim. Oy yakışıklım benim. Anan da kardeşin sana emanet, tamam mı? Yine geleceksiniz zaten.
Yapma ne olur böyle.
Sen şimdi oraya bir vinç filan bulursun. Çıkmayasın ha tepesine.
Sen kendine dikkat et ihtiyar.
Nefesim.
Ablam.
Hadi uğurlar olsun. Ağlamak yok, ağlamak yok, tamam mı?
İstanbul'un delisi çoktu. Sen akıllı ol. Koçum benim.
Dua ediyorsun. En iyisi.
Bugüne kadar pek işe yaradığını görmedim ama ben yine de ediyorum.
Bak kızım ben sana bir şey diyeyim mi? Allah dua eden kullarına üç şekilde cevap verir. Evet der, istediğini verir. Hayır der, daha iyisini verir. Bekle der, en iyisini verir.
Baba.
Nefes kızım benim ya. Sen niye ağlıyorsun ya? Beni de ağlatacaksın ya. Beni de ağlatacaksın. Ağlama. Yeni bir hayata başlayacağız. Bak oraya kalmaya geleceğim ha, tamam mı? Maşallah. Ay benim güzel çocuğum benim. Allah'a emanet olun ha.
Hadi sağlıcakla.
Allah'a emanet. Hadi. Haber edin be.
Eyvallah, merak etme.
Geleceğiz, biz de geleceğiz ha.
Ula ne oldu dondun kaldın?
Ah bu sevdalık, ah bu sevdalık, yüreğim dağılır, gözlerim ağlar.
Tahir.
Anlat günahın yazılmaz, sevduğum dile düşer, düşer de yanmaz.
Bunların burada ne işi var?
Bu benim sende
Sok kafanı içeriye.
Niye?
kaçıncı nefes,
Bizi Vedat'a ver diye mi? Çok beklersin.
bu benim
Bekle.
Vurma anneme.
kaçıncı ölüşüm söyle. Dağların dumanlı hiç geçit vermez. Dalgalar alır da geriye vermez. Nefesim haramdır, yangınım dinmez.
Haydi.
Anlat Karadeniz, nefesim yetmez.
Dağların dumanlı hiç geçit vermez. Dalgalar alır da geriye vermez. Nefesim haramdır, yangınım sönmez. Anlat Karadeniz, nefesim yetmez. Sen anlat Karadeniz.
Bagajında oğlumla saklanıp nereye gittiğimi bilmeden çıktığım yolda... Şimdi oğlum yanımda. Kızım kucağımda. Sevdiğim adam önümde geri dönüyoruz. Çok şey yaşadım. Bundan sonra çok daha güzel şeyler yaşayacağız biliyorum. Çünkü öğrendiğim bir şey varsa inancını, umudunu kaybetmeyen insan önünde sonunda kazanıyor. Sadece inanç, umut ve azim. İhtiyacımız olan bu. Bir şey daha öğrendim. Gerçek aşk karşındakini çok sevmek değil. Ona çok inanmakmış.
Sen bana güveniyor musun? O zaman şansına küs. Nefes al ve atla.
Sen düşsen, 100.000 kez düşsen, elini uzatmadan önce sen kalkarsın, yaparsın diyen bir sesmiş aşk. İşte o zaman bir daha asla bırakmadan uzatılan eli tutabiliyormuş insan. Gerçek aşk güvenmekmiş. Kendine, ona ve onun yanındaki kendine güvenmekmiş. Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür.